Sen nereye gidiyorsun?
Ben askere Safranbolu.
Askere nereye gidiyorsun? Vatan sana minnettar.
Bahşiş borçlu. Çek.
Bakış borçlu var hatırla.
Tamam, fotoğraf mı çekiyoruz abi? Görüntü bu. <laughs> Evet, evet. Fehmi'ye askere uğurluyoruz Fehmi'yi. Evet.
En büyük asker bizim asker.
Burayı öyle yapmışlar. Tuvalet aramalı.
Fehmi, YouTube'da izlersin bunu Fehmi. YouTube'a atacağım bunu.
Tuvalet aramalı güzel olsun.
Biz de poz veriyoruz ya, diyoruz ki şuradan resim çekiyoruz.
Yok, görüntü.
Muhtarlık yapar gibi.
Cumhurbaşkanı.
Koçum benim. Güreşçisin sen değil mi?
Gitmeden güreş halinde.
Ne karanlık böyle ya.
Zaten belim ağrıyor. Ha bu da çekiyor muydu? Asker var ya, bir şey kardeşim.
Bir düğmem olsa 30 seneye atarsın oğlum.
Sen kimsin? Senin için. 30 sene.
Boya var lan.